Baba bana abur cubur alır mısın?
Bu ne abur cubur ya? Her gün her gün abur cubur mu olur? Yeter artık ya.
Aa, almadı.
Babacığım, babacığım. Bana, bana abur cubur verebilir misin?
Ne verebilir miyim?
Abur cubur verebilir misin?
Hayır yok, sana da yok abur cubur. Artık benden abur cubur falan istemeyin ya. Bu nedir ya? Allah Allah. Her... Ben gidiyorum ya evden. Bıktım artık sizden. Her gün her gün abur cubur mu olur?
Gidersen git.
Gidiyorum ben. Hadi bay bay.
Gidersen git. Anne, sana bir şey diyeceğim. Bu babam neden bize böyle davranıyor?
Kızlar babanıza ne yaptınız siz?
Anne. Ya abur cubur istedik, gitti. E, e, gitti.
Hiçbir şey almadı yani.
Evet.
Hmm, benim aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Babanıza kışkırtma yapalım mı?
Benim düşündüğüm şeyi sen de mi düşündün?
Gerçekten mi? Sen de aynı şeyi düşündün.
Evet.
Tamam, o zaman babanıza kışkırtma yapıyoruz kızlar.
Evet.
İlk önce ne yapıyoruz biliyor musun? Babanız illaki dışarıdan geldi mi hemen uyur biraz. Kestirir yani. O sırada biz de böyle burnunu falan gıdıklarız. Limon falan damlatırız ağzına. Olur mu Elif?
Baba. Olur.
Hadi o zaman babanızın gelmesini bekleyelim.
Baba. Baba. Baba.
Hoş geldin. Neredeydin sen?
Hoş bulduk. Gittim hava aldım geldim.
Niye?
Bizi bırakıp niye geldin?
Sıkıldım artık sizden.
Niye sıkıldın? Biz ne yaptık sana?
Sessiz olun. Ben biraz uyuyacağım.
Biz tamam be. Hemen be.
Hmm, iyi uyu uyu sen. Kızlar.
Kesinlikle ses çıkartmayın.
Tamam biz de biraz uyuyalım. Hadi uyuyalım.
Ses çıkarttığınızı görürsem
Hadi uyuyalım. Al, e, ay,
Kızlar da uyudu.
hiçbir şey almam.
elma koyuyor.
Kızarım size.
Hmm, öyle mi? İyi sen görürsün şimdi
Ben biraz
Hadi uyuyalım biz.
orada.
ben biraz kestireceğim, çekerleyeceğim şurada.
Sen birazdan ne olacaklarını <laughs> düşün bakalım.
Ben de kestireceğim babamla beraber.
Kızlar, kızlar. Hadi kalkın. Çabuk gel gel gel. Elif, onu onu tamam gel. İlk önce o, evet.
Sessiz olun dedim bakın ha size.
Tamam tamam.
Tamam ben çiçek de oynayacağım. Bir, iki, üç.
Bir de hastayım zaten.
Tamam.
Çok sessiz olun.
Bu şey ya, bu çıkıyor tüylerim.
Çıkartma sırrı yavaş yavaş yaparsan bir şey olmaz.
Baba biz de uyuyalım.
Ay yeter artık uyu ya, ne öksürükmüş, bitmedi gitti.
Sabahtan beri oturuyorsun ş şapşik adam.
Sessiz olun dedim ya. Uyuyacağım ben ya.
Tamam tamam. Tamam.
Ne şımarık kızlarsınız sizler ya.
Asıl sen şımarıksın.
Allah Allah.
Ne biçim babasın sen?
Kızlar sessiz olun da biraz uyusun, dalsın, bekleyin. Ne o elindeki? Ay benim süsümden almış. Uyuyor.
Burnuna kaçarsa.
Kaçmaz kaçmaz. Hadi dene. Çek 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 çek.
Ne oldu ya?
Şşt, sessiz olun.
Ne ya? Ne oluyor ya?
Evde bir sinek vardı, o konmuştu burnuna.
Ben onu şuraya kaldım kaldım.
Elif.
Ya bu sinek nerede bu sinek ya? Nerede bu sinek?
Öldürdük öldürdük.
Allah.
Allah Allah.
Evet evet bu sefer öldü öldü gitti.
Sineğe bak, uyutmadı bir beni ya.
Hmm, öyle mi oldu? Elif kalk. Eylül'e ver şimdi, Eylül yapsın. Eylül hadi gel.
Elimden
Hadi gel. <laughs> Hazır mısın? Eylül hazır mısın?
Evet gel arkana sakla.
Allah çok kötü kaşınıntı.
Isırdı, burnumu ısırdı ya.
Ay, ay burnunu ısırmış.
Burnumu ısırdı.
<laughs>
Sizin elinizde bir şey mi var?
Yok.
Hayır hayır.
Yok yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Kızlar. Yok yok.
Size ceza. Size ceza vereceğim.
Yok. Ceza falan yok.
Göreceksiniz.
Ne cezası dur?
Size ceza vereceğim.
Ne ceza?
Yok yok ceza falan yok.
Anne hayır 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 yapma ceza falan.
Dur.
Size ceza. Bunun intikamını alacağım sizden.
Asıl adamı.
Ben şimdi gidiyorum diğer odaya. Diğer odada uyuyacağım. O zaman göreceksiniz.
Ay uyuyacakmış kızlar.
Size göstereceğim.
Tamam be. Göster sen göster.
Allah.
Anne babam çok korkutalım.
Evet bu video çok güzel olacak.
Hadi hadi bir daha başlasın.
Bu kışkırtma çok güzel olacak. Ne yapacağız biliyor musun?
Ben de gireyim.
Elif ilk önce buraya yatıracağız. Elif üstünü şunu örtelim.
Anne ben de gireceğim dur.
Sen de mi yatacaksın?
Hayır hayır öyle olma.
İkiniz beraber ama sen diğerinde yap Eylül. Tam beraber girin. Beraber yatın, daha korkunç olur. Kızlar çok eğlenceli olacak.
Sen babama, anne sen babama haber ver.
Hazır mısınız? <laughs> Şey, çok eğlenceli.
Babama haber ver.
Bana bak şimdi ben diyeceğim ki babam Sefer koş koş kızların odasına garip bir ses geliyor diyeceğim. Çok korktum. Kızlar da yok zaten ortada diyeceğim. Sonra e, yok yok kızlar da yok diyeceğim.
Dedim kızlar kızlar dışarı çıktı da.
Nereye kayboldularsa bulamadım diyeceğim. Ay acaba onları yedim falan diyeceğim. Yataklarında kocaman bir şey var diyeceğim. O da ayı olabilir mi falan diyeceğim.
Anne sonra açacağız böyle yapacağız.
Hadi hadi. Evet evet hadi kapatın. Ben ışığı, ışığı kapatayım mı?
Şöyle yapacağız.
Işığı kapat.
Yok yok. Işığı kapatma. Işığı kapatma.
Ama babanı nasıl çağıracağım? Şu aranın ışığını yakayım.
Tamam.
Tamam hadi yatın.
Anne, anne çok korkuyorum.
Korkmazsın korkma. Aranın ışığını yakayım hemen ben. Arkadaşlar aranın ışığını yaktım. Halılarımız da bu arada evde değil. <laughs> Tamam kapatın. Ben babanızı ararım. Sefer. Sefer. Ay nerede bu adam? Nereye gitti ya? Sefer. Bir gel. Sefer Sefer neredesin? Ay ne yapıyorsun? Kitap mı okuyorsun? Sefer bir şey diyeceğim ben sana.
Ne oldu?
Ee, evin kapısı açıldı. Ondan sonra kızlara baktım. Kızlar evde yoklar.
Ne diyorsun sen?
Kızların odasında da garip garip sesler geliyor. Çok korktum. Bir şeyler oluyor yani kızların odasında.
Dışarı falan mı gittiler?
Vallahi bilmiyorum. Kızların odasından da garip garip sesler geliyor. Çok korktum. Hadi bir gidip bakalım.
Allah Allah. Dışarı falan çıkmasınlar.
Bilmiyorum, dışarı çıktılar artık ne yaptılar hiç bilmiyorum.
Dışarı, dışarıda ışığı da yanmıyor dışarıda.
Bilmiyorum. Odalarından ama garip garip bir ses geliyor.
Oturma odasına baktın mı?
Baktım orada da kimse yoklardı. Yoktu yok yoktu.
Yok mu?
Kızların odasından garip bir ses geliyor.
Neredeler?
Kızların odası.
Burada yoklar mı?
Evet yoklar ya, garip garip sesler geliyor, anlamadım zaten.
Burada kim yatıyor? Buraya kim geldi?
Bilmiyorum.
Aa, şok oldu baba. <laughs> Babamızı korkuttuk. Yes, başardık.
Anne içeride ama yandım yandım.
Çık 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 çık. Korktun mu?
Ya bu kadar kışkırtma yeter artık ya.
Anne ışığı kapattım.
Bir dinleyin, nasıl atıyor, küt küt nasıl atıyor ya.
Ay kalbi çok hızlatmış. Çok korkmuş. Şuna bak şuna.
Az kalsın kalbim duracaktı korkudan var ya.
Sessiz olun, dinleyemiyorum. Dinleyemiyorum.
Çok mu korktun?
Oha! Aslan gibi.
Bunların intikamını sizden alacağım.
Yalnız babanızı
Alamazsın.
Bunlar yanınızda kar kalmayacak.
babanızı demin ki o püsküllü şey babanızı mahvetti burnunu.
Hı.
<laughs> Dokunur ki öksüre öksüre bir hal oldu.
Evet, toz gözümdeki toz beni mahvetti.
Ya sana böyle kışkırtma yaparlar işte.
Yeter artık ya. Nereye gitsem rahat etmedi bırakmıyorsunuz beni ya.
Sen kızların dediğini yapmadığın için böyle oldu.
Ben çay içeceğim ya.
Şapşik seni.
Çay içeceğim ya.
Yapsaydın keşke kızların
Allah.
Limon sıkalım.
dediklerini, değil mi anne?
Baba ben çağırdım.
Aa dur, çay doldursun bir dakika, çay bitince.
Aa.
Kızlar babanızın çayı bitince çay dolduralım.
Anne polis gelmiş.
Kızlar kızlar polis gelmiş, babanıza söyleyelim. Koşun çabuk çabuk çabuk.
Baba polis gelmiş. Baba araba çalmış, polis gelmiş.
Sefer. Polis gelmiş, polis.
Ne polisi?
Kapıda polis var.
Evet.
Bilmiyorum niçin geldiklerini de bilmiyoruz. Kapıda polis var, çabuk bir bak.
Ya ne diyorsunuz siz? Ne olmuş? Arabayı mı çaldılar yoksa?
Bilmiyorum, arabayı mı çaldılar, ne yaptılar bilmiyoruz.
Çaldılar.
Bilmiyorum bilmiyorum.
Polis niye geldi?
Bilmiyorum.
E polis siren sesi geliyordu.
Polis geldi.
Bilmiyorum.
Evet evet geliyor, hala geliyor.
Elindeki telefondan geliyorsunuz. Ya siz niye böyle?
Şaka yaptı. Kışkırtma, kışkırtma arkadaşlar. <laughs>
Ya.
Yine kışkırtma yaptık biz sana.
Bugün bana rahat yok mu gece ya? Bu gece bana rahat yok mu ya?
Yok, kızların dediğini yapmadığın sürece rahat yok sana. Değil mi kızım?
Bu gece rahat yok mu ya? Ben bunlar, bunlar kimin aklına geliyor bu planlar?
Arkadaşlar videonun sonu o kadar muazzam, o kadar güzel bir kışkırtma var. Kesinlikle videoyu devam edin. Kesinlikle videonun sonunu izleyin, mutlaka izleyin.
Bunlar kimin aklına geliyor? Kimin aklına geliyor bunlar?
Çok muazzam bir şey yapacağız.
Ya bir çay içeme... Ya bir çay versen de içsek ya.
Tamam dur hayatım, hemen getiriyorum.
Sabahtan beri bir çay veremediniz ya.
Tamam tamam getiriyorum hemen. Kızlar babanız şimdi çay istedi. Ona son kışkırtmamızı yapıyoruz, tamam mı Elif? Tamam mı? Şimdi Eylül sen bardağı hemen sehpanın üstüne koy. Ya da yok babana ver. Elif sen de çayda, çayı doldurur gibi bardağı çayı doldurur gibi bir yana şöyle salla salla çaydanlığı hemen babanın üstüne bırak. Tamam mı kızlar, hazır mısınız? Çayını getiriyoruz. Hadi geçin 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 kızlar geçin.
Nerede kaldı bu çay ya? Sabahtan beri bir çay getiremediniz ya.
Eylül Eylül ilk önce sen, Elif dur Elif dur. Eylül ilk önce sen bardağı babanın ver kucağına, baban yardım etsin sana. Heh.
Şuraya koy dur şöyle.
Ha, öyle mi yapalım? Tamam dur.
Allah Allah.
Ha, dur öyle yapalım. Ha.
Ben film seyredeceğim baba.
Ha, Elif'ciğim hadi.
Çabuk şu çayımı doldurun.
Sen de doldur. Aa, yandı yandı yandı.
Ya bu sıcak ya.
Yandı.
Bu sıcak.
Yaktık yaktık bir adamı yaktık.
Oo.
Oh sana iyi oldu. Ha? Sen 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 bu kızların lafını dinlemezsen, onlara bir şey almazsan sana böyle kışkırtma yapılır işte.
Ya var ya.
Ha? İyi oldu sana.
Çay falan yok sana.
Çok korktum.
Çay falan yok.
Çok iyi oldu.
Çok korktum.
Evet. Sana çay falan da yok. Aa, böyle çay içersin işte. Bir de ben çay içeceğim diyor.
Ben artık ben artık akıllandım. Sizin ne istiyorsanız onu yapacağım, tamam mı?
<coughs> Sen ne istiyordun?
Tamam.
Baba, abur cubur diyor.
Sen abur cubur mu istiyordun? Sen ne istiyordun?
Ben de şeker.
Şeker istiyordum.
Şeker. Tamam.
Ben ne istiyorum? Bana niye sormuyorsun arkadaşım?
Sana hiçbir şey yok.
Niye yokmuş?
Bu kışkırtma fikirleri Elif'le Eylül'ün fikriydi. İkisinin fikriydi değil mi?
Sen görürsün. Ben sana öyle bir kışkırtma yap.
İtiraf et, onların fikriydi değil mi?
Evet, onların fikriydi. Ama var ya, sen benim dediğimi alma. Bak ben sana neler yapıyorum.
Sana yok.
Sen görürsün.
Ama kızlarımı alırım. Değil mi?
Hı, öyle mi?
Artık akıllandım. Ya bu nedir artık ya? Yeter artık, bu kışkırtmalar bitsin artık.
Bitti bitti.
Bitti bitti.
Bitti mi?
Korkma, evet bitti.
Artık o zaman bana bir çay getirin de içeyim artık.
Çaydan önce siz bence bir kapanış yapalım.
Ağzımın tadıyla bir çay içeyim.
Hadi bakalım.
Abone olmayı, zilini basmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar,
Hoşçakalın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olun.
videomuzu beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Evet.
Sizin de fikirleriniz varsa arkadaşlar yorumlarda buluşalım.
Evet.
Mutlaka yorumlarda belirtin fikirlerinizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Merhaba.